Şimdi kaptan kaba karışım aktarma sorularından örnek yapalım. 15. soruyu bir yapalım bakalım. Şimdi A fincanı var, B fincanı var. A fincanındaki olay şöyle. 10 gramlık bir karışım varmış. Bunun %40'ı kakaoymuş. Kakao. Yine bir B fincanı varmış. 20 gram var. Bunun %60'ı yine kakao imiş. Şimdi burada aktarma işlemleri yapacağız ama yapmadan önce şunları bir klasik yöntemle yazıyoruz arkadaşlar. 10, 10'un %40'ı. Burası da 20, 20'nin %60'ı. Bunları bir düzenleyelim. Şunlar gitti. Ne oldu burası? 10'da 4. Burası da 20'de 12 şekline geldi. Şimdi diyor ki bize öncelikle A fincanındaki karışımın yarısını B'ye dökecekmişiz. Yarısını dökersek burada 2 kalır. Bunun da yarısını dökersek burada 5 kalır. O zaman buraya döktüğüm ne oldu? Buraya 2 geldi. Buraya da 5 gelmiş oldu. Döktüklerimi buraya ekleyecekmişim. Yeni durumda B fincanı ne oldu? 25'te 14 oldu. Şimdi diyor ki bize B fincanında oluşan karışımın 1/5'ini tekrar A'ya dök. Pekala. Burada 2/5 vardı. Şimdi bunun 1/5'i zaten 5. 5 buraya ekledik. 14'ün 1/5'i 14/5. Buraya da 10 ekleyeceğiz. Bu durumda ne oldu A kabında? 5, 5, 10. 2 kere 5, 10. 24/5'lik bir karışım oldu. Bize A kabında oluşan yeni karışımın yüzdeliğini soruyor. Yüzde olabilmesi için aşağının 100 olması için ne yaparım? 10 ile çarparım değil mi? O halde yukarıyı da 10 ile çarpıyorum. Böylelikle aşağısı 100 oldu. Şurası 2, 48 oldu. Demek ki yeni durumda A'da oluşan karışımın kakao oranı %48 olurmuş. Bize sorulan ne peki bu soruda? A fincanındaki yeni karışımın yüzde kaçı sudur? Suyu sorduğuna göre 100'den çıkaracağım. %52'si de sudur diyoruz. Evet, 16. soruya bakalım. Yine bir kap sorusu. Şöyle diyor bize. A kabında 80 gram %20 tuz olan bir karışım var. B kabında da 70 gram %40'ı tuz olan bir karışım var. Ve çeşitli adımlarla işte A'dan B'ye karışım transfer edeceğiz. Şimdi şöyle bir yazalım klasik yöntemle. 80, 80'in %20'sini hemen şurada bulalım. 2 kere 8 16 değil mi? 80'in 16'sı tuzmuş. Diğerine bakalım. 70. 70'in %40'ına bakalım. O da 4 kere 7 28. 70'in 28'i tuzmuş. Şimdi okuyalım adımları.
A kabındaki karışımın yarısını B kabına dökeceğim. Yarısı 8 kaldı burada. O zaman buraya 8 ekleyeceğim. Yarısı 40 kaldı burada. Buraya da 40 ekleyeceğim. Bu durumda 110, yukarısı da 36. 110'da 36 tuz oldu. Şimdi ikinci adım. B kabındaki karışımın %10'u taşmış. 110'un %10'u ne kadar taşmış onu bir bulalım. 11 gramı taşmış. 11 çıkartırsak burada ne kalır arkadaşlar? 99 kalır. O zaman tuz oranı da değişecek değil mi? 110'da 36 tuz varsa 99'da kaç tuz var diye bunun değişimini görmemiz gerekiyor. 99 çarpı 36 bölü 110 dersek 11'e böldük 9, 11'e böldük 10, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 5. Ne kadar varmış? 9 çarpı 18 bölü 5 varmış. Şöyle yazabilirim B kabını artık. 99'da 9 çarpı 18 bölü 5 kadar artık ne var? Tuz var. B kabındaki yeni durum bu. Şimdi diyor ki bu B kabında oluşan karışımın 2 bölü 9'unu tekrar A'ya dökelim. A'da ne vardı? 8 bölü 40 vardı. Şimdi 99'un 2 bölü 9'u ne yapar? 11 çarpı 2'den 22. 22 ekleyeceğim. Şu arkadaşın 2 bölü 9'una bakalım. 9'lar gitti. 36 bölü değil mi? Evet, 36 bölü 5 de burada var. Şimdi bu durumda ne oldu A kabında? 62 oldu aşağısı. Yukarısı da 5 kere 8 40. 76 bölü 5 olmuş oldu. Şimdi üçüncü adıma bakıyoruz. A kabında yeni durumda tüm karışımın %50'si taştı. Yani yarısı taştıysa yarısı kaldı. Burada 31. Bunun yarısı da yani 1 bölü 2'si de ne yapar? 38 bölü 5 yapar. Siliyorsunuz arkadaşlar. %50'si taştıktan sonra kalan karışımın tuz yüzdesine bakın kısmını siliyorsunuz. O yanlışlıkla orada kalmış. Çünkü bize soruda aslında direkt şu soruluyor. Buna göre diyor son durumda A kabında kaç gram tuz vardır? Kaç gram tuz var arkadaşlar? Yukarıdaki kadar değil mi? Bize onu soruyormuş. 38 bölü 5 nedir diyor yani. O da ne yapar? Bölersek 7,6 yapar. Cevap Denizli olur. Şimdi bu soruların testteki kısmına da bir bakmak istiyorum. Yani 15 ve 16'nın test kısmına bakalım. O halde sayfa 223'teyiz. Test 15'i çözüyoruz. Şimdi yine bir A fincanı, B fincanı var. A fincanında 90 gramlık karışım, bunun %40'ı salepmiş. 90'ın %40'ını hemen şurada bulursak 4 kere 9 36'sı salepmiş. İkinci kapta ise 60 gram karışım var. 60'ın %20'si. 60'ın %20'si de 12 yapar değil mi? Bu şekilde salep süt karışımı varmış. Şimdi yeterince büyük A ve B fincanlarında yukarıdaki miktar ve oranlara sahip salep süt karışımı varmış.
A fincanındaki karışımın bunun 1 bölü 6'sını diğer tarafa dökeceğiz. Şimdi 1 bölü 6'sı ne yapar? 6 yapar değil mi? 6'sını buraya dökecekmişiz. Burada ne kalır o zaman 6'sını dökersek? 30 kalır. Şimdi 90'ın 1 bölü 6'sı ne yapar? 3'e böldük 2, 3'e böldük 30, 15 mi yapar? 15'ini diğer tarafa dökeceğiz. Buradan da 15 çıkaracağız. O da ne yapar? 75 kalır burada. B kabındaki durum ne oldu? 15 buraya ekledik. 75 oldu aşağısı. Yukarısı da 18 oldu. Şimdi B fincanında oluşan yani şu karışımın 2 bölü 3'ünü tekrar buraya dökeceğiz. O zaman 2 bölü 3'lerine bir bakalım. B kabında kalanı bakmama gerek yok. Çünkü direkt bana A fincanındaki durumu soracak. Dolayısıyla 3'e böldük 6, 2 kere 6 12 ekleyecekmişiz buraya. Değil mi? 3'e bölsek 25, 25 çarpı 2 50 de buraya ekleyecekmişiz. O halde A kabındaki yeni durum şöyle oldu. 125 oldu aşağısı. Yukarısı da 42 oldu. Bize sorulan ne? Son durumda A fincanındaki karışımın yüzde kaçı, dikkat, yüzde kaçı süttür diyor. Bizim şu anda bulduklarımız salep. Önemli değil. Salebi bulursak zaten sütü buluruz. 125'te 42 salep varsa yüzde kaç vardır diye bir soralım. 100 çarpı 42 bölü 125. 5'e böldüm 25. 5'e böldüm 20. Tekrar 5'e böldük 5. 5'e böldük 4. Ne yaptı? 2 kere 4 8, 16. 168 bölü 5. Onu da bölersek 30, 33.6 mı yapar? Evet, 33.6 salep var. %33.6'sı salep. O zaman geriye kalanı için 100'den çıkaracağım değil mi? Süt oranını bulmak istiyorum çünkü. 4, 9'dan 3 çıktı 6, 66. %66,4'ü de süt olmuş olur. Cevap Denizli olur. Yine test kısmında sayfa 224'te 16. soruya bakalım. Bir A ve B kapları var. Onlarla ilgili bilgiyi bir yazalım. A kabında %60'ı şeker olan 240 gram şekerli su var. 240, bunun %60'ı şeker. B kabında %80'i şeker olan 210 gram karışım var. Önce bir bunları yazalım. 240. 240'ın %60'ına bir bakalım. 24, 144. Şuna bakalım. 210. 210'un %80'ine bir bakalım.
8 kere 1 8, kere 8 16, 168 yaptı. A ve B kabındaki durum başlangıçta bu. Şimdi adımları uygulayalım. A kabındaki karışımın yarısını B kabına dökeceğim. Yarısını döktüm, 72 kaldı. Buraya 72 ekledik. Yarısını döktük. Burada 120 kaldı. Burada da 120 ekledik. Bu durumda B kabındaki durum ne oldu? Aşağısı 2, 1, 3, 330 oldu. Yukarısı da 8, 2, 10, 7, 6, 13, 14, 1, 240 oldu. 330 da 240 olmuş oldu. Evet. İkinci adım okuyoruz. B kabındaki karışımın %30'u taştı. Peki 330'un %30'u, yani ne kadarı taştığını bir bulmaya çalışıyoruz. Şunlar gitti. 99'u taşmış. Ne kadar kalır o zaman aşağıda? 10'dan 9 çıktı 1. 10'dan 9 çıktı 1, 2, 1 daha 3. Şurası 231 oldu. Şimdi burası değişti ama yukarısı değişmedi değil mi? Onu da değiştirmemiz lazım. Diyeceğiz ki 330'da 240 şeker vardı. Şimdi yeni durum 231'de ne kadar şeker var diye bakacağım. 231 çarpı 240 bölü 330. Şunlar sadeleşti. 3'e bölersek 8, 3'e bölersek 11. Şu arkadaş 11'e bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. 11'e bölersek 2 defa 22, 11'de bir defa. 21 çarpı 8 kalmış. Yani 8 kere 1 8, 168 kalmış. Şimdi B kabında ne kaldı aşağıda? 231 gram kaldı karışım olarak. Yukarısı da 168 gram oldu. Tamam, taştıktan sonraki hali bu. Bunu bulduk. Devam ediyoruz. Kapta kalanların, yani B kabında kalanların 1 bölü 3'ünü tekrar A'ya boşaltacağız. A'da başlangıçta ne kadar vardı? 120, 72 kalmıştı. Şimdi 1 bölü 3'lerine geleceğiz. Bu tarafa aktaracağız. 3'e bölersek 3 kere 7 21, 21, 77 mi oldu? 3'e bölersek buraya 77 ekleyeceğiz. Bunu 3'e bölersek 3 kere 5 15, 18 daha 56 da buraya ekleyecekmişiz. Yeni durum ne oldu? 7, 7, 9, 1, 197, 6, 7, 8, 128, 197, 128 olmuş oldu. Şimdi bize diyor ki A kabında yeni durumda taşma yaşanmıyor. Tamam, oh ne güzel. Buna göre son durumda A kabında kaç gram su vardır diyor. 197'nin 127'si, 128'i pardon şekerse geriye kalanı sudur değil mi? O zaman 197'den 128'i çıkarıveriyoruz. O da ne yapar? 69 yapar. Cevap Adana olur.